Merhaba. Samsung Galaxy S iki telefonumuzdaki bazı özellikler bizim hayatımızı hızlandırıp kolaylaştırıyor. Örneğin herhangi bir uygulamada yazı yazarken klavyeden daha hızlı yazmak için mikrofon tuşuna basıp "Merhaba, nasılsın?" deyip yazıları yazabiliyoruz. Örneğin herhangi bir T V programı veya video seyrederken herhangi bir bölümünde seyretme anında iki tuşa basıp ekran görüntüsü alabiliyoruz. Bakın, videodaki görü-, ekranın görüntüsünü hemen aldık. İstediğimiz zaman navigasyon programlarından da faydalanabiliyoruz. Gördüğünüz gibi navigasyon programları da bunlar.
Yüz metre sonra sağa dönün, sonra sola dönün.
Ve sesli uygulama olarak size yönlendirebiliyor da. Hayatı kolaylaştırıp hızlandırmak için Galaxy S iki bence çok güzel.